Herkese merhabalar. Bu videoda SnowRunner'da lastik ve jant seçimi yaparken dikkat etmemiz gerekenleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız destekte bulunmuş olursunuz. Videomuza başlıyorum. Aracımız Scout sekiz yüz bir izci aracı. Önce bir izci aracından, aracından örnek vermek istedim. Ben özelleştir diyorum. Özelleştirden lastikler bölümüne geliyorum. Lastikler bildiğiniz gibi otoyol, tüm arazi, offroad, çamur lastiği ve zincirli lastikler olarak bölünmüş durumda. Yeni gelen D L C ile gelen lastikler mor renkli olanlar. Anlatmaya çalıştığım yani otuz dokuz inç J A T O S iki, J A T O S üç ve J A T O S dört hepsi tekerlek performansı olarak yolda iyi, offroad'da mükemmel, çamurda iyi olarak gözüküyor. Yani bunların farkı ne? Onları size göstereceğim. Yine bir kamyonumuzu alalım. Azo elli üç on dokuzu alalım mesela. Özelleştirden lastiklere giriyorum. J A T M S bir, M S iki, M S üç ve M S dört olarak, M S beş, M S altı olarak geçiyor. Yani bunların çoğu aynı. Sadece yolda zayıf, offroad'da ve çamurda olarak iyi, zayıf veya mükemmel olarak e, bize değerini gösteriyor. Ama ben size yardımcı olabilecek bir tablo hazırladım. İsterseniz hemen tabloya geçelim. Tabloda e, lastik karşılaştırmaları olarak İngilizce olarak yazdım. Oyunun yirmi yedi nokta sıfır sürümüyle uyumlu. yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç güncellemesiyle gelen sürümdür. E, otoyol, tüm arazi, çamur lastikleri, offroad lastikleri ve zincirli olarak tablolar hazırladım. Yine son gelen D L C paketleriyle olanlar e, mor renkteler. Araca özel olanlar, yani araç e, özel araçların lastikleri var. Sadece kendi araca takıla, takılabilen. Bunlar yine mavi renkte hazırladım. Yani bölüm bölüm parçala, parçalanmış olarak hazırladım. Daha kolay bulup seçebilmeniz için, değerlerine daha iyi bakabilmeniz için. E, bu lastiklerin karşılığında asfaltta, toprak yolda ve çamurda değerler gözüküyor görmüş olduğunuz gibi. Bu seçtiğiniz, yani değerler ne kadar büyük olursa yol tutuşu, yol performansı o kadar daha iyi oluyor.
Şöyle söyleyeyim, mesela yeni gelen çamur lastiklerinden J A D M H S bir, bir, iki, üç, dört, beş ve altı olarak geliyor. Bunlar asfalttaki değerleri, toprak yoldaki değerleri ve çamur yoldaki değerlerine bakarak, yani siz daha çok otoyolda mı kullanıyorsunuz, e, toprakta mı kullanıyorsunuz, çamurda mı kullanıyorsunuz? Bu değerlere bakarak daha iyi, aracınıza daha e, performanslı olacak olan bir lastiğin seçimini yapabilirsiniz. Oyuna tekrar lastik geldiğinde veya özel araçlar geldiğinde, özel araçların lastikleri geldiğinde bu tabloyu güncelleme, tablonun güncellemesini yapacağım. Bu değerleri oyunun orijinal dosyalarından aldım. Yani e, değerler oyunun kendi vermiş olduğu değerlerdir. E, veri yolunu da zaten e, açıklama kısmında paylaşacağım. Yine keza bu tabloyu da açıklama kısmında paylaşacağım. E, lastik seçiminde size çok yol gösterici olacaktır, çok faydalı olacaktır. E, oyun oynayan arkadaşlar için çok yararlı bir tablo olacaktır. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.